Hocam sizi tesadüfen izledim. Sohbetinizi çok beğendim. Sonra namaza başladım. Allah kısmet ederse tesettüre girmeyi de düşünüyorum. İnşallah kardeşim. Allahü Teala kalbine bu işi kolaylaştırsın. Biliyorsunuz bir insanın kalbinde ne kadar fazla şirk varsa namaz o insana o kadar fazla ağır gelir. Bir insanın kalbinde ne kadar şirk varsa, yani Allah'tan başka bağlılık duyduğu, sevdiği, hürmet ettiği, taptığı şeyler. Şirk bu demektir. Ne kadar şirk varsa tesettür ona o kadar zor gelir. Birine namaz çok zor geliyorsa kalbinde şirk var demektir. Ona müşrik denmez, kafir denmez. Müslümandır ama kalbinde şirk emareleri var. Bir bayana, bir kadına tesettür çok zor geliyorsa kalbinde şirk var. Ne kadar çok şirk varsa tesettür o kadar zor gelir, ağır gelir. Çok psikolojik sorunlarım vardı hocam. Günde üç tane ilaç kullanıyordum. Namaza başladıktan sonra hepsi bir bıçak gibi kesildi. Bu psikolojik sorunları olanlara benim sohbetlerimi izletseler, hap parası, doktor parası, psikolog parası, bunların tamamından kurtulurlar. Hem böbreklerinin çürümesinden hem ciğerlerinin, biliyorsunuz bu hapları içtikleri zaman bir yerleri düzeltirken başka şeyleri parçalıyor. Azalarının yan etkilerden kurtulmasından da, yan etkilerin, yan etkilerden kurtulmasından vesile olur. Namaz, ibadet, zikir ve ilim. Buna da vesile olurlar. Ama maalesef bu hastalara önce İslam'ı tavsiye etmiyorlar. Bütün psikologlar, bütün ruh ve sinir hastalıkları tabipleri, doktorları İslam'ı tavsiye etmeliler. Çünkü beş vakit namaz kılan bir Müslümanın psikolojik sorunu olamaz. Mümkün değil. Allah'ı her gün zikreden bir kulun psikolojik sorunu olamaz. Cinler, şeytanlar ona musallat olamaz. Allah izin vermez. Cin, şeytan musallat olamadığı zaman psikolojik ruhi sıkıntı diye bir şey olmaz. Çünkü devamlı genişlik halinde, devamlı huzurlu, rahat, relax. Başına musibet geliyor Allah'tan diyor. Başına sıkıntı geliyor kader, Allah böyle yazmış diyor. Devamlı Allah'a hamle diyor. O izin vermezse olmazdı diyor. Hep Allah'a teslim ediyor kendisini. Bu adamın başına sıkıntı olur mu? Bu adam hap alır mı? Her ay üç yüz dolar beş yüz dolar hap parası verir mi? Vermez. Namaza git, camiye git, ilim meclisine git. Cebindeki paraları boşu boşuna heba etme. Bak abla söylüyor. Delil ortada. Örnek ortada. Günde üç tane hap iç- içiyordum diyor. Psikolojik sıkıntılarım var. Buna, bunun aldığı haplar ne biliyor musunuz? Beyninin üçte ikisini durduran, donduran haplar. Duvar gibi. Necla nasılsın diyor karşı taraftaki. Yüzüne bakıyor. Necla yüzüne bakıyor. Necla nasılsın? İyiyim abla diyor. Tepki normalden çok daha geç tepki veriyorlar. Anla ki hap içmiş. Uyuşturucu haplar bunlar. Beynin üçte ikisini uyuşturuyor. Düşünmesini engelliyor. O vesveseleri, o kuruntuları, o cinlerin verdiği kirli fısıltıları duymasını engelliyor. Çünkü beyninin üçte ikisini kullanamıyor. Kulaklarının eksilmesine, gözlerinin eksilmesine, hislerinin eksilmesine vesile oluyor. Vesile olurken, beyninin bir kısmını dondururken vücudundan bazı parçaları da yok ediyor. Yan etkiler.
Abla ortada üç tane hap içiyordum. Bıçak gibi kesildi gitti diyor. Allah sizden razı olsun hocam. Amin kardeşim. Tedaviyi başka şeylerde arayan kardeşlerime de vesile olsun. Allah sizden binlerce kez razı olsun. Ben dine uygun, dini olarak uygun uygun mu bilmiyorum ama keşke bayanlar için de bir sohbetiniz olsa seve seve katılacak çok kardeşiniz vardır eminim. Evet, dini olarak bunda bir sakınca yoktur. Arada mesafe olduktan sonra bir erkek imamın bayan talebelere sohbet vermesinde hiçbir sakınca yok. Muhammed Aleyhisselam aynı mescid içinde erkekler önde, çocuklar arkada, kadınlar bir arkada olarak karışık şekilde vaaz vermiştir. Ama sıralama, sıralama yaparak yani halka şeklinde vaaz vermiştir. Bunda bir sakınca yoktur. Fakat yer meselesi, yer sorunumuz var bizim. Allah-u Teala bize bir yer nasip ederse inşallah erkekler ön tarafta olacak, bayan kardeşlerimiz de arka tarafta olacak. Bizi canlı bir şekilde seyredecekler. Bayanları locaya alacağız. Böyle biraz daha üstte olacaklar. Kadınlar biliyorsunuz başımızın üstünde hep böyle. Arka tarafta biraz daha yüksek yapacağız onların mekanını. Arkadan bizi çok daha rahat bir şekilde görecekler. Eşleri, oğulları, çocukları ön tarafta sohbeti seyredecek. Bayanlar da arka taraftan sohbeti seyredecekler. Allah bize geniş büyük bir yer nasip ederse. Bol dua edin kardeşler, inşallah nasip olur. Şimdi de eşimi namaz için davet ediyorum, teşvik ediyorum. Sizin sayenizde hocam, İslam'ımızı anlatan ağzınıza, inanan yüreğinize, okuyan gözlerinize sağlık. Allah bin kere razı olsun. Sizi tanımadan bir abi gibi benimseyen bir kardeşinizim. Kardeşim seni çok sevdim. Allah da seni sevsin. Rabbim sana bu İslam'ı öğrenmeyi ve öğretmeyi nasip etsin. Ki tesirin artsın. Bak kocasına inşallah ilk zamanda kocasına vesile olacak. Onun da ibadete, ilme başlamasına vesile olacak. Sonra etrafındaki bayan kardeşlerine. Bu kadınlar erkeklerden daha çalışkandır ha. Bak bir tesettüre giren, namaza başlayan kadın hemen etrafındaki iki üç tane kadına tebliğe başlıyor ve tesirli oluyor. Bunlar konuşmayı bizden daha fazla seviyorlar biliyorsunuz. Bir erkek hayatı boyunca on bin kelime söylese bir kadın otuz bin kelime söylüyor. Bizim üç mislimiz konuşuyorlar. Bilimsel bir tespittir. Allah-u Teala neden kadınların çok konuşmasını istedi? Çünkü çocukların, bebeklerin ilk eğitimi kadınlardandır. Annesi ölmüş olan bir çocuğun konuşma yaşı normal çocuklara göre daha uzun oluyor. Çünkü baba çok az konuşuyor. Ama anneler bebekleriyle çok konuşuyorlar. Anneler evde çok fazla konuşuyorlar. Boş kelimeleri, boş cümleleri çok fazla kuruyorlar. Bebekler, çocuklar da devamlı onları dinledikleri için kelime hazneleri gelişiyor ve erken konuşmaya başlıyorlar. Allah kadınlara bu yüzden çok fazla konuşmayı nimetini verdi. Biz de kadınlara tavsiyemizde boş konuşmayın, tamam mı? Çok konuşmayı seviyorsunuz. Bu Allah vergisi. Boş yapma kardeş. Bize boş yapma.
Kocana boş yapma. Kırma, üzme. Çok konuşuyorsan bari moral verici konuş. Keyiflendir, mutlu et, huzurlu et. Çocuğunla çok konuş. Bak, o çocuklara çok konuşman lazım ama boş da konuşma. Şu dizide böyle olmuştu, bu dizide değil yani. Bunlar boş. Sen ne konuşacaksın onun yanında? Oku bakayım inna ataynayı. Oku bakayım gulhuyu evladım. Olmadı bir daha. Olmadı bir daha. Ben okuyacağım şimdi sen dinle. Ben ilk ayeti okuyacağım sen tekrarla. Bak konuş işte. Bunları konuş. Bir şey mi dedik? Hediyeler sana bizden. İkramlar her hafta yemeğe çıkartırım. Sen yeter ki benim çocuklarıma, benim çocuklarıma Kur'an'ı öğret. Allah'ın kelimelerini öğret yeter ki. Her hafta. İstediğin yerde. İşte hanımlarımız böyle olacak. Allahü Teala bu ablanın tesirini, muhabbetini artırsın. Amin ya mu'in. Kardeşler Allah hepinizden.